Evet.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kıbrıs'tan merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Suriye cipsi yapıyoruz.
Deney ama bu deney. Deneme aşamasında.
deney yapıyoruz. Olursa
Beğenirsek size de söyleriz. Herkes çok yapmış, çok beğenmiş değil mi teyzem?
yapacağız. Evet, beğenin, abone olun.
<laughs> O beğenme değil. Cipsi beğenmeden bahsediyoruz. Evet, şimdi anneanne de isterse anneanneye de çay dökerik. İsteyen olursa isteyenlere çay dökerik. Beni çekiyor. Beni çekmene gerek yok.
Şu anda seni çek.
Kendini çekebilirsin. Sen arkadaşına gidecektin en son ne oldu, vazgeçtin?
Cipsi yiyecek çocuk.
Tamam, gideceğim. Gideceğim de canlı yayındayız.
Tamam, açık kalsın, birileri girerse.
Bak bir kişi var.
Bir kişi var. Baban mı girdi?
Ha, bir kişi var.
Kim?
Kim girdi? Aha girdi.
Yazmıyor mu?
Annem girdi.
Annen mi? Annene merhaba de teyze.
Merhaba anne.
<laughs>
<laughs>
Yani buradan sanır o seni gösteriyor.
Sıfır oldu.
Sıfır oldu ki biri çıktı geri.
<laughs>
Ümit geri mi çıktın sen yoksa Ümit?
Arkadaşlar cipsimiz.
Niye yapmıyorsun Ümit? Çocuğun canlı yayına girmiyor.
Bakıyoruz. Şişmiş mi?
He? Tamam al oyunun oyna girmiyor.
Şişmiş mi?
Selamünaleyküm.
Üzgünüm.
Oha! Kaç tane telefon var?
Bu yağın ne kadar kızgın olması gerekiyor acaba?
Bilmiyorum. Orada bir parça var, dur atayım.
Ben denedim şimdi.
Küçük bir parça buldum. Sen mi kırıp koydun gerisine?
Aa bak başladı olsun.
Demek ki neymiş?
Tamam, öncekilerini çıkartalım.
Nasıl çıkartacağız? Bu ne? Bu ne? Ona basayım mı? Ona basayım mı?
Hayır.
Bir tabak çıkarayım ben.
Ona basma, ona basma.
Dakikayı ben izledim zannettim.
1000 kişiye ulaşacağımızı sandı. Teyzem bizde böyle. Aa, şu çok güzel olmuş.
Bakayım.
Çıkarayım mı böyle bunu?
Bakayım.
Çocuk göremedi. Çekecek olan kişi çocuk da görecek, çocuk da.
Ha, şöyle oldu.
Bunu o yanına koy o zaman.
Şöyle oldu.
Kim yaptı bunu? He, Songül'ün komşusu yapmış. Kız ya.
Kim girdi ya? Kimse girmedi.
Kimse mi girmedi teyzem?
Hı hı.
Meral de mi girmedi?
Girmedi. Herhalde girmedi.
Helal. Su var sevgi evde. Burada var. Çay da var. Koy tavaya yiyelim, tadına bakalım nasıl olmuş.
Bu onlar pişmediydi.
Suriye cipsimiz.
Daha bekleme.
Bu en kısık da neredeyse. Niye böyle?
Suriye cipsimiz hazır arkadaşlar.
Bak bak nasıl oluyor.
Oo.
Zafer çekmiyor ki.
Zafer getir bak.
Çekiyorum ben.
Bak dur.
Yahu tripodumuzu ayarlamadık biz.
Zafer ekrana niye dokunuyor? Bak.
Ah.
Düz çek. Hayır düz çek.
Çık teyzem. Çık teyzem buna.
Bak.
Buraya çık. Kafanı. Şunun üstüne çık. Ha.
Arkadaşlar Suriye cipslerimiz hazır oluyor.
Öyle. Su var önünde. Sırtına vuracağım.
Ha.
Biraz daha koyalım.
Oraya vurulmazmış.
<laughs> Vursun dur.
Biraz daha koyalım.
Tamam, buradan alması kolay olur. Tane tane mi atar? Hep beraber de atacağım bu defa. Dur dur, videoya göre bir dakika.
Hayır bekle.
Bunu hepsini atacağım. 1, 2, 3.
Atın.
Heyo.
Kadınınki çok hızlı pişiyordu. Zafer sen telefona bakacaksın.
Çekiyorum bu arada.
Hı.
Arkadaşlar like atın.
Oo.
Oy.
Atılıyor be.
Tamam. Olanı almıyor musunuz? Bekleyecek miyiz?
Arkadaş. Ya iki kişi girdi. İki kişi girdi.
İki kişi girdi.
Cipslerimiz burada. Bunları pişireceğiz.
Ne oldu be?
Damladı oradan, damladı.
Anne bu kendi kendine bir şeyler oluyor.
Vallahi ağzını kapat dışarı sıçramasın.
Gelsin ne bu? Bir şey olmaz be. Bu ses ne?
Islak değil, ıslak.
Ne ıslak? Kendi kendine ses çıkarıyor.
Tamam.
Tamam.
ATV'de o yemek yapanlar bu programda.
Arkadaşlar evde denemeyin.
Evde denemeyin. Nerede denesinler teyzem? Sokakta mı denesinler?
Sokak lezzetleri Hindistan.
İşte yaparken mi ne yaparken ellerini
Süzdürmüyorsun güzel Meral.
İki kişi katıldı da like atın like.
onun içine bir vermişler sondaki yaptıkları nasıl değil bilmiyorum.
Kim gelmiş?
Aldı suyuyla döktü kızgın tavaya. Allah.
Bir. Hadi bu şey. 1, 2, 3, tamam.
Bak at at. Kendi kendine çok...
Her taraf yağ oldu.
Bir parladı böyle.
Anne ya bölüm bölüm atma ya. Biraz pişiyor, bir çok pişiyor. Bulup çekmeyi bilmiyor.
Karıştırsana sen onu bir.
Neyi karıştıracağım ya?
Tamam, al üstüne çıkanı. Böyle eğdir kenarına, tepsi şeyin tavanın kenarına doğru. Hiç hayatında patates kızartması yapmamış ki çocuk.
Hadi anne sus.
Daha airfryer'la tanışınca kızartma yapmaya başlayan gençler ne yapacak? Aa, yağın içine mi atılıyordu diyecekler ha? Öyle mi diyeceksiniz teyzem?
Yok.
Zafer bekle atma.
Onun yuvası çok az.
Atmıyor. Sadece gösteriyor.
Ne kadar şey alıyor? Bir servis tabağı oluyor.
Şimdi atma. Bunlar pişsin öyle.
Bunu demiyorum.
Çok hızlı pişiyor, çok hızlı pişiyor.
Zafer'in vallahi bu kamera tutmasında bir sıkıntı var ama.
3 kişi oldular teyzem. Heyecan yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü oldu.
Ben zaten şu an gayet heyecanlıyım yani.
Bir sürü oldu. Rengarenk oldu. Anlatsana teyzem, sen öyle anlatıyordun bir zamanlar.
Arkadaşlar her şey
Atın siz.
Bekle. Çek teyze. Elini çek teyzem.
rengarenk oldu.
1, 2, 3. Hoppa. Hobas hobas hobas.
Hızlı pişti, hızlı pişti.
Wow. Bir tencere oldular. Bir tencere. Wow.
Teyzem de oradan izliyor, karıştır diyor.
Karıştırmayın diyor.
Karıştır dedi. Aa, döktüm hep yanlara döktüm.
Tamam tamam, bu son.
Sığmıyor bu şey anne artık.
Tamam, az koydum, bu son.
Allah'ım hep, hep döküldü.
Bir şey olmaz.
Hep döküldü çünkü verdin tabağa bak.
Tepsi vereyim değil mi?
Ya canımı sıkıyor.
Elimi tersiyle çarpacağım. Ne var onda da?
Arkadaşlar.
Şey koy altına.
Peçete koyamıyorum.
Rengarenk oldu.
Zafer de her şeyi çekiyor.
Rengarenk oldu.
Ne yapayım başka?
Koy artık.
Arkadaşlar.
Sıçacağım böyle şeyin ağzına.
Elin sus. Elindekinin içinden yağ damlıyor diye öyle oluyor. Sen süzdürmeyi de bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Tamam, onu yap, çekil, ben yapayım gerisini.
Sanki çok bir şey kaldı.
Tamam, döküyorum. 1, 2, 3. Heyo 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 heyo. Çocuk korkuyor bir şey olacak diye kendine.
Evet korkuyorum.
Hatice'nin oyunları.
Gece gece yağ kokuları.
Güzel mi bari? Hiçbir şeye benzemiyor.
Pardon, özür dilerim kameraman. Yanmasın ağzına.
Oha, mısır tadı var bunda.
<laughs>
Kapat artık ocağı.
Çaydanlığın altında ne suçu vardı? Nasıl teyze? Yağlı.
Al.
Sadece yağ tadı geliyor.
İzleyen bir kişi kaldı. İzleyen.
Çıkın. İzleyen çıksın.
Bir yer açın da azıcık yağ kokusunu çekeydi.
Çıkmayın arkadaşlar. Oldu mu?
Zafer telefona bak Zafer.
Al siz de yiyin al. Siz de yiyin.
Teyze sen onu kaç dakika sonra görüyorsun. Çocuk düzeltmiş oluyor. Sen
<laughs>
al bunu.
Bacım yerken eğiliyor kalkıyor, anladın mı? Orayı çek teyzem, tekme bizi çekme.
Sen o kamerayı ona alsın da çeksin. Nasıl yediğini.
Evet ver bana ver.
Tadı çok kötü.
Tadı çok kötü mü?
Beğenmedim.
Aa, hoş geldiniz diyor.
Daha güzel. Hangi rengini yedin? Beyazlar güzel.
Çok yağlı.
Yeşil güzel değil.
Sevgi bir merhaba yazsaydın ya.
Yedin mi?
Beğenirsiniz belki.
Merhaba, merhaba.
Suriyeli arkadaşların cipsiymiş işte biz de göre göre. Tencereden uzak dur.
Bir dakika, fotoğrafını çekeceğim.
Bir şey yaz burada gözükecek mi yoksa burada mı gözükecek?
Ama tencereye düşünürsün, kızgın yağ düşünürsün teyzem.
Nerede çıkacak şey?
Ne çıkacak yazı yazarsa?
Yazı yazarsam.
Bilmem teyzem, şuradan bir yerden çıkar herhalde bir mesajlar. Gelmedi mi mesaj daha?
Yok şu anda.
Tamam. Artık olunca olur. Tamam mıyız?
Hı hı.
Kapatalım mı artık? Öyle kapatmıyoruz.
Kimse gelmiyor.
Kimse gelmedi mi? Tüh.
Bir dakika. Merhaba oluşum.
Ne güldü?
Kaç para verdiydik biz buna?
Merhaba.
10 lira verdiydik.
Ekonomik.
Değmez.
Bak daha yarısını bile yapmadık ha.
Değmez ya, değmez ya.
Bir paket cipsin daha çok çıktı.
Değmez ya, değmez, değmez yani.
Atma sakın onu yağın içine. Tamam anne.
Ziyafet var bugün.
Annem de baktı tadına.
Evet.
Baktın mı tadına?
Bir tabak yok mu anneye böyle verirsin?
Tamam, sen geldin diye getiriyorum. Biz yayına devam ediyoruz.
Tamam, kameraman al.
Aha, tabak burada.
Sensin kameraman.
Tabak yok mu diyorsunuz? Dur teyzem, sana da koyayım.
Mısır gibi değil, cips gibi oldu bu.
İşte mısır cipsi diyorlar, boşuna değil mi? Dur teyzem, her renkten de koyarız, bekle.
<laughs> Mavi de koyalım.
Teyze mantıklı mı sence bu cips?
Bence hiç mantıklı değil, katılmıyorum.
Ya denedik işte.
Arkadaşlar. Ziyafet var, ziyafet, ziyafet.
Bence iyi ya. Bir şey pişiriyor.
Kendi yaptığınız.
Bazı yerleri sert. Ha? Meral?
Hı.
Bazı yerleri sert değil mi annem?
Böyle
Yağ değmesi gerekir de değmemiş gibi.
Kaçmak için yani bir anda o aklıma geldi, söyledim. Anlatacak mısın hala, ne oluyor?
Sesim geliyor mu?
Neredeydin o kadar saat?
Sesim geliyor mu?
Ellerinizi yıkayacaksınız arkadaşlar yedikten sonra. Sağa sola ellemek yok. Hı? Tamam teyzem.
Ha? Arkadaşlar yemek isteyen beğensin. Like atsın yemek isteyen.
Anne artık yayını kapatın.
Kapatalım anne. Tamam. Hadi Ber teyzem kapatalım. Nasıl kapatacağımızı biliyor musun? Öyle kapatılmıyor işte.
Bay bay yapalım. Bay bay yapalım baba.
Paylaş. Bay bay yapmadık. Ha.
Bay bay.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Zafer'cim böyle bir video çektiğin için.
Bay bay. Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ederim.
2 kişi var hala, biri izliyor. Ne diyoruz?
Bay bay. Güle güle.
Abone olun diyordun ya bir zamanlar.
Abone olun, like atın.
<laughs>
Bildirimleri de açın ki her videodan haber olun.
Hep bunları saklıyoruz teyzem. Hı.
Bye.
Başladı.
Ne yapalım yani?